Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere görev yaparak nasıl para kazanacaksınız bunlardan bahsedeceğim. Göstereceğim site arkadaşlar gerçekten çok güzel bir site. Hem görev açısından hem de arkadaşlar kazanç açısından gerçekten güzel bir site olduğunu söyleyebilirim. Bu arada sitenin linki açıklama kısmında bulunmakta. Site hakkında detaylı bilgiye sahip olduktan sonra açıklama kısmındaki linkten siteye erişebilirsiniz. Bu arada arkadaşlar videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup videoyu beğenirseniz gerçekten çok mutlu olurum. Videoya yorum yaparsanız da videoya ayrıca bir destekte bulunabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi daha fazla burada vakit kaybetmeden videomuza geçelim. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, sitemizin ana sayfasına geldik. Sitemizin adı paraavcıları.com arkadaşlar, açıklama kısmında dediğim üzere linki bulunmakta. Buraya geldiğiniz zaman hemen kayıt ol tuşuna basıyorsunuz. Buradan 3 aşamadan geçmeniz lazım arkadaşlar kayıt olmanız için. Merak etmeyin, 30 saniye 1 dakika içerisinde kayıt olabilirsiniz. Birinci aşama arkadaşlar, kullanıcı adınızı giriyorsunuz, mail adresinizi giriyorsunuz ve bir tane şifre belirliyorsunuz. Bunları yaptıktan sonra sonraki tuşuna basıyorsunuz arkadaşlar. İkinci aşama ise profil aşaması. Burada cinsiyetinizi giriyorsunuz, telefon numaranızı ve referans kodunuzu giriyorsunuz. Yani referans kodunuz derken sizi kim davet ettiyse onun referans kodunu giriyorsunuz ve bunu isteğe bağlı bir şekilde ister silersiniz ister girersiniz. Açıklama kısmındaki linkten giderseniz burada benim referans kodum olacaktır. İsterseniz silebilirsiniz, isterseniz benim referansımla siteye kayıt olabilirsiniz arkadaşlar. Ve sonra arkadaşlar 3. bölüme geçip onayınızı yaptıktan sonra siteye erişim sağlayabiliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar ben siteye girişimi yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, siteye girişimi yapmış bulunmaktayım. Buraya gördüğünüz üzere burada benim bütün her şeyimin yazdığı bölüm var. Yani ne kadar puanımın olduğu, ne kadar referansımın olduğu, ne kadar yani bugün ne kadar kazandığım, toplam yaptığım görev sayısı, toplam yaptığım anket sayısı burada yazmakta. Tam bir aşağısında ise arkadaşlar WhatsApp gruplarına katılmanız için bir banner bulunmakta. Aşağısında da Telegram gruplarına katılmanız için bir banner bulunmakta arkadaşlar. Bunların ikisine de katılırsanız sizin açısından iyi olur arkadaşlar. Çünkü görev eklendiği zaman anında haberdar olabilirsiniz bu gruplara katıldığınız zaman. Aşağı doğru indiğimiz zaman gördüğünüz üzere görevleri görebilirsiniz. Burada toplam 20 28-30 tane arkadaşlar görev bulunmakta. Yani gerçekten çok kazançlı bir site olduğunu söyleyebilirim. Evet arkadaşlar, az sonra sizlerle zaten bir görev yapmayı göstereceğim sizlere. Birçoğunuz görev yapmayı biliyor ama sizlere tekrardan bilmeyenler için göstereceğim. Şimdi arkadaşlar buradaki ana sayfaya gelelim. Burada arkadaşlar ister görev yaparak para kazanabilir, ister anketlere katılarak para kazanabilir, isterseniz de siteye referans, yani arkadaşlarınızı davet ederek para kazanabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu 3 kazancı da sizlere anlatacağım. Anketler bölümü. Burada arkadaşlar gördüğünüz üzere 4 adet anket bulunmakta. Buradaki 4 adet anketi de yaparak arkadaşlar para kazanabilirsiniz. Bu arada puan ne kadara denk geldiğini sizlere söyleyeyim arkadaşlar. 10 puan 10 kuruş, 100 puan 1 lira arkadaşlar. Yani bu şekilde sizlere açıklayabilirim. Yani bu anketin değeri 10 kuruş ve sadece bunu kazanmak için evet veya hayır'a basıyorsunuz. Tabii ki de soruya doğru bir cevap verin. Yani zaten sorunun cevabı da ya evet olacaktır ya hayır olacaktır arkadaşlar. Bu sorulara doğru cevap vermeniz site içinde önemli olduğunu söyleyebilirim. Üçüncü bir kazanç olarak Referans sisteminden bahsetmiştim. Buradaki referans linkinizi kopyalayarak ve arkadaşlarınıza sosyal medyada, ister YouTube'da, ister Telegram gruplarında, ister Facebook gruplarında paylaşarak referans davet edebilir ve bu referanslardan para kazanabilirsiniz. Burada da gördüğünüz üzere her referansınızdan birinci görevden sonra %10 puan alıyorsunuz arkadaşlar. Zaten görev yapmadığı sürece puan alamıyorsunuz. Bir görev yaptıktan sonra arkadaşlar %10'luk bir puan alıyorsunuz. Bu da 1 lira kazanırsa 10 kuruş, 10 lira kazanırsa 1 liralık bir kazancınız olduğu anlamına geliyor arkadaşlar. Bu arada sitenin ödeme limiti arkadaşlar 5 TL, yani 5 TL olduğu zaman siteden paranızı çekebiliyorsunuz. Bu Papara ve banka hesabı içinde aynı arkadaşlar, yani hiçbir şekilde farklılık olmuyor. Bu arada arkadaşlar bu sitede görev yapmaktan farklı bir şekilde görev de yayınlayabilirsiniz. Yani sosyal medya hesaplarınızı, YouTube kanalınızı veya işletmenizi arkadaşlar bu siteye görev ekleyerek de büyütebilirsiniz. Burada gördüğünüz üzere bütün bölümleri doldurduktan sonra siteye başarılı bir şekilde görev eklemiş oluyorsunuz. Ama arkadaşlar görev eklemeniz için tabii ki de bir bakiye ihtiyacınız var. Finansal bölümünden TL ile puan yükle bölümünden arkadaşlar siteye para yükleyebilirsiniz. Buradaki puan miktarı bölümüne 1000 yazarsanız arkadaşlar 10 TL yüklemiş oluyorsunuz. Zaten burada da değerini gösteriyor. Sitede herhangi bir sorunuz olduğu zaman yeni destek talebi bölümünden oluşturabilirsiniz. Destek taleplerin bölümünden de oluşturduğunuz destek taleplerinizin durumuna bakabilirsiniz arkadaşlar. Görevlerin bölümünden yaptığınız görevlerin onaylanıp onaylanmadığını, iptal edildiyse neden iptal edildiğine de bakabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi sizlerle beraber hemen bir görev yapalım. Aşağı doğru iniyorum. Burada Google Play yorum 5 yıldız para avcılarının bir görevi var. Bu göreve tıklıyorum ve görev yönergeleri bölümünde bakıyorum ki en az 15 kelimelik yorumlar olmalı diyor. Hemen buradan arkadaşlar göreve git tuşuna basıyorum ve burada gördüğünüz üzere para avcılarının uygulaması bulunmakta. Şimdi arkadaşlar bu uygulamayı telefonum üzerinden yükleyeceğim. Sonra tekrardan videoyu başlatacağım. Evet arkadaşlar, uygulamayı indirdim ve bir telefon üzerinden bir tane yorum yaptım arkadaşlar. Hemen bu yorumun ekran görüntüsünü alacağım. Evet, ekran görüntüsünü aldım ve siteye geri döneceğim ve buradan dosyaları seç bölümünden ekran görüntümü seçeceğim ve kanıtımı göndereceğim. Evet arkadaşlar, kanıtı gönderdim. Şu an görevlerin bölümünde arkadaşlar yaptığım görevin onay bekliyor yazdığını görebilirsiniz. Onaylandığı zaman onaylandığı yazısı yazar. Zaten bakiyenizin artmasından da anlarsınız arkadaşlar. Yani öyle söyleyebilirim. Evet arkadaşlar, bu arada buradaki görevlerden daha fazla para kazanmak istiyorsanız rank bölümünden bir adet rank paketi alabilirsiniz. Bunun ücreti 2,5 TL. Sizlere her görevden %10'luk bir kazanç sağlıyor. Yani bu bir ay içerisinde toplam yaptığınız görevlerin toplamı 10 TL ise 11 lira oluyor. Yani 1 TL fazladan oluyor arkadaşlar. Burada da bir örnek vermiş arkadaşlar. Örneğin ayda 30 adet görev yaptığınızı düşünürsek 6 TL ek kazanç sağlıyorsunuz ve buradan da süresini uzatabiliyorsunuz. İster 12 aylık, ister 6 aylık, ister 1 aylık. Yani 1, 3, 6, 9, 12 ay olarak arkadaşlar sınırlandırmışlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan videomu beğenip kanalıma abone olabilirsiniz. Videoya ayrıca bir destekte bulunmak için de yorum yapabilirsiniz arkadaşlar. Sitenin açıklama kısmında linki var dediğim üzere. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Diğer videolarımıza bakarak da kazancınızı çok daha fazla arttırabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.